Şimdi Eskişehir'in Vali Yardımcısı Doktor Ömer Faruk Günay'la sohbet edeceğiz.
Ankara'dan bir tur operatörü arkadaşımızın Murat Bey'in aracılığıyla gelen sizlere hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sivrihisar'da sizinle buluşmuş olmaktan mutluyum. Bütün Ankaralıları Sivrihisar'a gelmeye davet ediyorum. Bunun için birkaç sebep söyleyeceğim size.
Evet, bütün Ankaralılar, hatta sadece Ankara değil İstanbul'dan da pek çok turisti Sivrihisar'a bekliyoruz. Karşımızda Sivrihisar.
Eskişehir zaten yeteri kadar popüler oldu. Eskişehir'e çok fazla insan Türkiye'nin her tarafından geliyor ama ben Ankara'dan Sivrihisar'a neden gelmenizi istiyorum. Biliyorsunuz Ankara Beypazarı'na gitti, tüketti. Orayı hep gördük.
Evet.
Safranbolu'ya gittik, orayı gördük.
Artık Beypazarı yerine birazcık da Sivrihisar'a.
Evet.
Niçin Sivrihisar?
Niçin Sivrihisar?
Şimdi Sayın Valimiz bize bunu anlatacak.
Sivrihisar'da pek çok şey bulabilirsiniz. Tarihten eserler bulabilirsiniz. Mesela 3000 sene önce bu topraklarda yaşayan başkenti Gordion olan Friglerin ikinci büyük kenti Pessinus burada.
Pesinus Antik Kenti. Biraz sonra gezmeye gideceğiz.
Onun üzerinde Romalıların, onun üzerinde Bizanslıların yaşadığı yerleri göreceksiniz. Tapınaklarını, tiyatrolarını göreceksiniz.
Özellikle de o muhteşem kiliseleri göreceğiz. Yeni restorasyondan geçmiş kiliseler.
Daha sonra şehrin içinde ne görebilirsiniz? Selçuklulardan kalma, 8 asır önce yapılmış Türkiye'nin en nadide ahşap ulu camilerinden birini.
En nadide ahşap Ulu Camii'yi göreceğiz. Muhteşem bir cami, mutlaka görülmesi gereken bir cami.
Sonra Ermeni Kilisesi. Ayakta, bu kadar ayakta bir Ermeni Kilisesi daha göremezsiniz.
Yeni oda restorasyondan geçmiş.
Çok çağdaş bir sanatçıyı ve eserlerini göreceksiniz burada. Türkiye'nin en kıymetli heykeltıraşlarından Metin Yurdanur Ankara'da yaşıyor. Sizin hemşeriniz aslında buralıdır, Sivrihisarlıdır. Onun eserlerinin replikasını o kilisenin etrafında görebilirsiniz.
Bir de çok önemli bir konak var.
Şimdi oraya gelecektim ben de.
Evet.
<laughs> Milli mücadele, herkes zanneder ki başka yerlerde geçti. Milli mücadelenin geçtiği en önemli yer Eskişehir topraklarıdır. İnönü Savaşları, arkasından Sakarya Savaşı'nın büyük kısmı burada cereyan etti. Polatlı'dan bu tarafa doğru dikkat edin. Ve bunun Sivrihisar'da bir konağımız var. Zaim Ağa Konağı.
Zaim Ağa Konağı.
Zaim Ağa Konağı'nın içerisinde o dönemin Mustafa Kemal'in arkadaşlarıyla bir kabine toplantısı yapar gibi masanın kenarında o dönemin haberleşme cihazı, telgrafla haberleşme